I am quite experienced in this country.
Arkadaşlar az önce uçaktan indik. Türkiye ile 2 saat 45 dakika fark var aramızda.
So, yeah, if you have any problem, just tell me. I think I can solve.
Bize rehberlik yapacak arkadaşlar sağ olsunlar, bizi böyle çiçeklerle karşıladılar.
No, <laughs>
Yine Ömer abi, Ünal abi çiçekleriyle birlikte, Volkan ve bizim
So I know where is the Indian Scope's owl
Niye sıkıyorsa da bizim İshak kuşunun abi şey Hintlisi.
Sakar.
şeyimiz, neyimiz?
Sakar.
and brown bubuk.
Rehberimiz Sankar.
Rehberimiz. Sankar, evet.
Hello, yes, Sankar, yes.
Bubok var abi.
Okey.
All right.
Trafik kalabalık ama ağırlıklı motosiklet.
You know, that's some kind of birds you don't see in the forest.
Bu şekilde.
Şankara Antep'ten baklava getirdik. Böyle farklı şeylerden koyduk ama bakalım beğenecek mi o?
Okay.
No, take yours.
No, you try it. It is yours.
<laughs>
Bir tanesinin tadına bak.
Yeah, but we should all try. Which one I should try?
Which one? Yakup, hangisini denesin?
Soft one.
Your little.
It is pistachio. It is pistachio.
Yol kenarında maymunlar dolaşıyor. Abi vallahi burada fotoğraf var da buralara gelmek lazım ya, gezmek lazım. Şimdi bir benzin istasyonunda durduk. Su falan alacağız ama böyle bir kamyonetle karşılaştık. Thank you. Evet, bugün bir yemek molası verdik. Şimdi yemeklerimiz hazırlanıyor. Biz noodle istedik.
İnsanlar elleriyle yiyorlar. Vallahi hiç de rahatsız olmuyorlar kamerayla çekmemizden de. Şoförümüz o da yemeğini yiyor. Abi ne istiyor bir anlat.
Ben ikinci mi almak istiyorum?
<laughs>
Parvati.
Parvati is her name. Parvati.
Barbadi.
Parvati.
Ömer. Ömer.
Parvati.
Demek.
Yaşımı mı soruyor? How old are you?
Yeah.
5 5.
5 5.
55 वर्ष भयो अरे।
ए मिलेछ मिलेछ, म 55।
She's also 54.
Vallahi çok çok eğlenceli insanlar. <laughs> Biz küçükken gazoz kapağıyla oynardık.
Aynen.
Bu da doğanın içerisinde bir köy. Bizim oradaki çerçi mantığı. Burada bir satıcı var. Seyyar satıcı. İşte aileler buradan alışveriş yapıyorlar. Sebzeler, meyveler. O domates var. Kıyıdan uzaklaşıyoruz. Şu arka paraşı göstermek istiyorum. Yine sisler içerisinde aslında görsel bir şölen var. 3800 metredeyiz. 3800 metreden şimdi size aşağıyı da biraz göstereceğim. Burada bir tapınak var. Tapınağa normalde bizim arkadaşlar yürüyerek çıkmayı planlamışlar ama öyle bir babayit yok yani. Şimdi arkadaşlar tapınaktan geliyorlar. Geldikten sonra bu taşları toplayıp diziyorlar. Ne oluyor bilmiyorum ama. Evet, şimdi zirvedeyiz arkadaşlar. Zirve derken tabi Everest zirve değil. Bulunduğumuz yer 3800 metrelik bir zirve. Burada bir tapınak yapmışlar yine. Herkes oraya geliyor. Biz de burada kuş arıyoruz. Tabi fırsattan istifade çekebildiğimiz kadar da insan çekmeye çalışıyoruz. Abla az önce muz koydu. Muz koyarken fotoğrafı çektim ama videoyu kaçırdım. Bayağı bir ikramda bulundu. Şimdi orada hazırladığı bir şey var. Onu da çıkarıyor. O ne bilmiyorum. Ha, pirinç o da. Pirinç de koyuyor.
Abiye doktor dediler. Sanıyorum ruh doktoru, meditasyon yapıyor. Yes, yes, dans. Tapınakta arkadaşlar dans ediyordu. Bitirdiler. Rica ettim, yeniden yapacaklar. Süper. Thank you, thank you, thank you. Geldik. Arkadaşlardan fotoğraf çektik biraz. Biraz da video çekiyoruz. Toplu olarak duruyorlar burada. Artık güzel, yine sıcak bir sohbet oldu. Ve bölgeyi de göstereyim. Sağ olsun bu arkadaşlar bize baya yakın davrandılar. Şimdi burada ekmek yapıyorlar. Biraz da onun videosunu alalım istedim. Fotoğraf bayağı çektik. Evet, burada pişiriliyor. Aslında bizim ekmeğe de benziyor.
Bizim ekmeğe çok benziyor.
Turkish name ekmek. Yes. Thank you. Arkadaşlar ciddi ciddi yanık kokusu geliyor. Yanık et kokusu. Yani burada şu en üst kısımda koyuyorlar. Ateş yetmezse sonradan üzerine ateş ekliyorlar. Yani odun ekliyorlar daha doğrusu. Şimdi bak burada kaç tane insanın cenazesi var. Yakıldıktan sonra da sanıyorum buraya atılıyor. Bu yanmış bitmiş artık. Arkada yakınları var.
Burada odun ekleyen, muhtemelen yakınları ekliyor yine odunları falan. Onlar yakıyor. Odunlar önce düzülüyor. Şimdi şurada yanmamış odun göstereceğim. Odunlar diziliyor. Üzerine ölü konuluyor. Sonra küçük ot gibi şeyler konuluyor. Bakın şurada henüz yanmamış ateş var. Şurada da otlar düzüldükten sonra yeni yakılan ateş var. Burada da insanlar bir şey yapıyor mu?
Yani orada yok, hayır, sanki birileri bunlar hoca.
Hazırlık mı yapıyor? Ölüye mi hazırlık yapıyor?
Aha maymun iş.
Yani burada insanlar bir şeyler yaparken arkada da maymunlar yiyeceklerini yiyorlar. Thank you, thank you. Thank you, thank you.
For Lord Shiva, Pashupatinath, here is doing worship doing now.
Okay.
Yeah.
Okay. Thank you.
Very Lord, very biggest Lord, Shiva Bhagavan Pashupatinath.
Ölen insan. Siva'ya bir şeyler yapıyorlar ama ne yapıyorlar anlamadım.
Shiva Pashupatinath Bhagavan is very biggest Lord.
Orada da yine ölmüş insanlar var ama hazırlık, bakın orada beyaz şeylerle sarılmış, yakılmayı bekliyor. Burada da sanıyorum önce geldi, elbiselerini çıkartıyor. Evet bakın orada. Evet alt kısımda ayaklar görülüyor. Şimdi hazırlık yapıyorlar. Adam ayağını kımıldatıyor mu? Yok ha. Lan dedim ölmeden mi yakacaklar adamı? Evet şimdi beyaz bir bez üzerine hazırlıyor. Önce görülmesin diye üstünü farklı şeylerle örtüyorlar. Sonra beyaz bizdeki kefen gibi beyaz bir örtüyle üzerine örtüyorlar. Sonra tekrar sarı bir bezle örtülüyor. İlk görünmesin diye yaptıkları şey kaldırılıyor. Evet her tarafta bunlardan var. Bir şeyler yiyip dolaşıyorlar. Nepal'in Hindular için en önemli merkezlerinden birindeyiz. Demin yukarıdan görüyorduk. Evet arkadaşlar buraya gelip yakacak bir şeyler bırakıyorlar sanki içerisine.